Oynayacağız. Oyunumuzun adı Doors ama bruh. <laughs> Evet, gelin başlayalım. Bu arada oyunu yapan Ali Mert'e de buradan teşekkür ederim. Gelin oyunumuza başlayalım. Evet, şu anda oyuna başladık arkadaşlar ve oyunun müzikleri çok güzel. Yeah. Evet, neyse, gelin oyunu incelemeye başlayalım arkadaşlar. Dışarıda klasik yağmur yağıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada oyun korku oyunu mu komik bir oyun mu bilmiyorum arkadaşlar. Bence komik bir oyun çünkü bruh. <laughs> Abi resme bak ya, bu resim ne oğlum ya? <laughs> Bu resim ne? <laughs> Bu nasıl bir tip? Neyse. Evet, bu ne? Oo, <laughs> Thanos abim ya. <laughs> Gerçekten çok komik resimler açmışsın buraya. Teşekkür ederim. Bu ne? Aha. Oo, Backrooms var burada. Neyse tamam. Gelin oyuna başlayalım arkadaşlar. Şuradaki asansöre binerek oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakalım, gelin giriyoruz. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Evet, bizi şu anda yine bir oyun attı arkadaşlar. Aha. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir tane şey alalım. El feneri alalım arkadaşlar. Alabiliyor muyuz? Ha tamam. Aa, el fenerimiz... Lan osuruk sesi çıktı. <laughs> Neyse. Gelin şuradan. Lan oğlum osuruk sesi çıkıyor. Bu ne? Aa, her el feneri aldığımda osuruk sesi çıkıyor. Bakın. Hop. <laughs> Tamam neyse tamam. Daha fazla osuruğa gerek yok. Gelin oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Açıl kapı. Açıl kapı. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda sizlerle beraber Türk yapımı Doors oynuyoruz. Hadi başlayalım. Umarım korkunç bir canavar yoktur arkadaşlar. Gelin gidelim. Hop, ne var burada? <gasps> Ah! Ah, silah var. Bana bakıyor. Hayır, vurma beni. Hayır. Tamam neyse. Bu sadece bir resim, hepimiz biliyoruz. Burada bir... Aha, anahtar var yerde. Alabiliyor muyum? Aldım. Yerdeki anahtarı aldım. Tamam, çok güzel. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Açıl. Açıl kapı. Açıl kapı. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Aha, açıldı. Hop. Devam edelim. <laughs> Oyunun müziği çok güzel bu arada. Neyse. Açıl kapı. Açıl. Aa. Buradan aşağıya atlayacağız galiba arkadaşlar. Hadi atlayalım. Hui. Aa, el. Ee, aa, aa, Gru geliyor. Hayır, hayır. Koş, koş, koş. Hayır, hayır, hayır. Gru geliyor. Hayır. Nereden zıplayacağım? Aa, kaç. Geliyor mu hala? Aa, gelemiyor. Haha ezik. Haha salak gelemiyor. Vallahi. Tamam neyse, hadi gelin devam edelim. Ha, ne yapıyorsun? Hadi yakalasana beni ha. Yakalasana beni. Ne oldu? Ne oldu? Yakalasana ha. Ha? Tamam neyse, gelin gidelim arkadaşlar. Burada bir tane köprü var. Buradan dikkatli atlamamız lazım. Hop. Aa, aşağıda da noob var. <laughs> Aşağıda da bizi yemeği bekleyen bir noob var. Neyse gelin devam edelim. Ne var burada? Açıl kapı. Açıl. Abi korkmuyor değilim ya. Arkadaşlar korkmaya başladım ya. Vallahi korkmaya başladım. Bir şeyler olacakmış gibi hissediyorum birazdan. İleriden bana değişik sesler geliyor. Size de geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse hop şöyle ilerleyelim. Bu arada neden iki tane kapı var bilmiyorum. Neyse hızlı hızlı gidelim. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Bu ne oğlum, kaç tane oda geçtim? Bomboş odalar. Odalar gerçekten bomboş arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bu ne? Nereye kadar gideceğim? Evet arkadaşlar ya, durmadan ilerliyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Troll mü acaba? Aha, anahtar buldum. Al anahtarı. Aha, aldım. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Açıl. Açıl kapı.